Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size vertigoyu anlatacağım. Baş dönmesi olarak da tariflense de başka hastalıklarda da baş dönmesi görülebilir. Hepsini anlatmaya çalışacağım. Santral ve periferik vertigo diye ikiye ayrılabilir. Santral vertigo beyinden kaynaklanan hastalıklar sonucu ortaya çıkar. Beyin kanaması, tümör, beyin damar hastalıklarında görülebilir. Periferik vertigo ise iç kulak ve orta kulaktaki denge merkezlerinin etkilenmesi sonucu ortaya çıkar. Şeker düşmesi, tiroid hastalıklarında da görülen baş dönmesi periferik vertigo sınıfına sokulmaktadır. Yani santral vertigosu olanlar nörolojiye muayene olurken, periferik vertigosu olanlar K B B, dahiliye, kardiyoloji gibi bölümlere gitmelidir. Olay biraz karışık olduğu için baş dönmesi olan hastalar doğru doktor ve bölümü bulmakta sıkıntı çekebilirler. Benim tavsiyem önce nöroloji muayenesi ile ciddi hastalıkları ekarte etmektir. Sonra kulak burun boğaz hala sonuç alınamadıysa dahiliye bölümüne gidilebilir. Benin paroksismal pozisyonel vertigo en sık görülen çeşididir. Halk arasında kristal kayması olarak da bilinir. İç kulaktaki denge merkezinde bulunan kristallerin arka yarım daire kanallarına düşmesi sonucu oluşuyor. Bunun dışında otitis interna yani iç kulak iltihabında ve Meniere hastalığında da baş dönmesi görülür. Periferik vertigodaki baş dönmesi hastayı uykudan uyandırabilir. Kulaktan kaynaklanan baş dönmeleri genelde kafa sabitken durur. En ufak bir kafa hareketinde şiddetlenir. Meniere hastalığında ise baş dönmeleri çok daha uzun sürer. Kulak kanallarının içindeki sıvının artışı söz konusudur. Baş dönmesi çok şiddetlidir. Bulantı ve kusma sık görülür. Kulakta çınlama, duyma kaybı, uğultu eşlik edebilir. Stres, uykusuzluk, sigara, alkol, aşırı tuz ve kafein vertigoyu tetikler. Benin pozisyonel vertigoda hastaya bazı hareketler yaptırılarak kristaller doğru kanala yerleştirilmeye çalışılır. Maalesef pek çok K B B uzmanı ve nöroloji uzmanı bu manevraları bilmiyor. Eğer şanslıysanız iyi bir doktora denk gelirsiniz. Baş dönmesi çok şiddetli ise ilaç desteği gerekebilir. Vertigosu olanlar düzenli uykuya dikkat etmeli. Uykusuzluk vertigoyu direkt tetikler. Stresten uzak durulmaya çalışılmalıdır. Her ne kadar mümkünse.
Bu hastalar tuz kısıtlamasına gitmelidir. D vitamini kontrol edilmeli, eksiklik varsa yerine koyulmalıdır. Bol sıvı tüketilmeli ve ani hareketler gerektiren sporlardan uzak durulmalı. Hastalar eğilerek ya da yukarıya doğru bakarak yapılan işleri bir süre ertelemelidir. Pek çok bitki öneriliyor. Ancak baş dönmesinin pek çok nedeni var. Nedenine göre tedavi değiştiği için bunlara değinip kafa karıştırmayacağım. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.